Hepinize merhaba arkadaşlar. Tonguç Akademi altıncı sınıf YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Zehra. Bugün sizlerle beraber altıncı sınıf ders çalışma günlüğü videosu çekiyorum. Umarım hoşunuza gider. O zaman hemen derse başlayalım. Evet, programım bu şekilde oldu. Bu arada bugün Tonguç Akademi'nin bu dört kitabını kullanacağım. Öncelikle Paragrafon kitabı var. Neden sekizinci sınıf kitabı kullanıyorsun diye soranlar olabilir ama bence paragrafın yaşı yok. İkinci kitabımda e, Dinamo Fen, Dinamo İngilizce ve sonuncu kitabımda Dinamo Sosyal. Bence bunların içerikleri çok güzel, size de tavsiye ederim. Paragraftan sadece bir tane yanlışım çıktı ki bence bu sonuç gayet iyi. Şimdi paragraf maddemi listemden siliyorum. Şimdi sosyalle devam ediyorum. Sosyal maddemi listemden çıkardım. Şimdi de fene başlıyorum.
Evet, şimdi fen maddemi listemden çıkardım ve şimdi günümün ve listemin son maddesi olan İngilizce maddemle devam ediyorum. İngilizceden toplamda bir yanlışım çıktı ve bence bu sonuç gayet iyi. Ben bugün toplamda seksen soru çözdüm ve benim için çok verimli bir gündü. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.